Maçını yaptılar. Ee, hala devam ediyor. Gökhan hocamız yanımızda. Ee, biliyorsunuz bu hafta geçtiğimiz çarşamba günü Brçko takımını üç sıfır yenerek çeyrek final şansını yakaladı Galatasaray Medical Park. Avrupa yolunda çok iyi e, ilerliyor. Ve şunu söyleyelim, rakibinize, şu anki rakibinize çeyrek finalde Avusturya takımı e, Post Schwechat takımı olacak.
Post Schwechat. Evet.
Hem geçtiğimiz maçı değerlendirirseniz ve şu anki rakibinizi değerlendirirseniz neler söylersiniz?
Ee, Brçko takımı Bosna Hersek'in bir takımı. Brçko eski Yugoslavya'nın erkek voleybolunun merkezi olan bir şehir. Voleybol kültürleri çok iyi ama şu anda ekonomik yönden zayıf olduklarından zayıf bir takımla karşımıza çıktılar. Aslında Brçko takımı geçmişte kendi ülkesinde çok başarıları olan bir takım ama bu takım hakikaten e, genç ve zayıf bir takımdı. Onun için e, bizim e, durumumuz, yani bizim takımımız karşısında direnebilecek bir takım değildi. Ama şu ya da bu şekilde e, iki turu geçip önce Olympiakos, arkasından Brçko, e, üçüncü tura çıktık. Aslında çeyrek final gibi görünse de bu tam olarak çeyrek final değil. Post Schwechat'la e, üçüncü tur maçını oynayacağız. Sonra dört takım kalıyoruz bizim kupamızda ve Şampiyonlar Ligi'nden e, grup üçüncüsü olan takımlar gelecek. sekiz takım çeyrek final oynayacağız. Aslında bu önümüzdeki turdan sonra çeyrek final hakkı kazanacağız. Bu turnuvanın e, C E V Kupası'nın böyle bir özelliği var. Doğal olarak bu çeyrek final olması lazım, gerekiyordu ama değil. E, Schwechat takımı iyi bir takım. E, kadrosunda çok az Avusturyalı oyuncu var. Çünkü Avusturya'da bayan voleybolu zayıf ama çok fazla yabancı oyuncu var. E, özellikle beş tane Amerikalı oyuncusu var. seksen altı seksen yedi doğumlu jenerasyondan e, kolej takımı oyuncuları ve Amerikalılar bu düzeyde, o yaş düzeyinde iyi oyuncular çıkartmışlardı. E, onlardan bir tane Bosna Hersek'ten oyuncuları var. Bir tane Rus, bir tane Japon pasörleri var. E, bir tane Slovak oyuncuları var. Hakikaten e, takım oyunu oynayan, e, çok e, starı olmayan ama takım oyunu olarak iyi oyun ortaya koyan bir takım. Özellikle orada oynayacağımız maç bizim için çok tehlikeli. Şu anda e, iki maçlarında e, oynadıkları son turun maçlarını ele geçirdik. Yarın öbür gün elimizde olur ve onları incelemeye başlarız. Maçımız iki Şubat'ta, yeteri kadar zamanımız var. Bizim için bu tur çok önemli. Bunu geçip çeyrek finale çıkmak istiyoruz ve Şampiyonlar Ligi'nden gelecek e, iyi takımlar ve bizim kupadan en sona kalacak dört takımla kozlarımızı paylaşmak istiyoruz.
Peki geçen sene Galatasaray dört finale kadar gelmişti.
Evet.
Bu yıl peki neleri hedefliyor Avrupa'da?
Bu yıl, bu yıl e, Konfederasyon Kupası'nda dörtlü final yok. E, hep eleme turlarıyla devam edeceğiz. Çeyrek final, yine içeride dışarıda birer maç eleme şeklinde. Yarı final ve final. Hedefimiz tabii ki finale kadar gitmek. Finale gittikten sonra da e, Galatasaray'a yakışanı yapmak. Yani kupayı kaldırmak isteriz. Yalnız dediğim gibi çeyrek finalden sonrası hakikaten çok zor. Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlar çok kuvvetli. Biz daha geçen hafta ilk kez Brçko takımına karşı Bosna'da tam takım sahaya çıkabildik. Bundan sonraki maçları da bir, büyük bir aksilik olmazsa tam takım oynayabileceğiz. Gittikçe daha iyi olacağımızı düşünüyorum tam takım. Çünkü Erika Coimbra'nın geri dönmesi bizim manşet sıkıntımızı büyük ölçüde e, E, evet, sıkıntımızı hafifletti. E, o zaman hücumcularımızı, özellikle orta hücumcularımızı, Vesna'yı, Özlem'i ve Gökçen'i çok daha iyi kullanabilir duruma geldik. E, hedeflerimiz arasında çok iyi servis atmak, blok ve defansı çok iyi yapmak var. Ancak bu şekilde orada tutunabiliriz. Ve servis karşılama zaafı tekrar yaşarsak bunu ancak böyle kapatabiliriz. Hedefimiz dediğim gibi sezon başında da böyleydi. Finale kadar gitmek. Her ne kadar sıkıntılar yaşasak da hala hedefimizden sapmış değiliz. Ee, oraya doğru gitmek istiyoruz.
Peki e, Sevkap'ta diğer bir temsilcimiz de Beşiktaş. Beşiktaş'la karşılaşma durumu yaşanabilir mi ilerleyen maçlarda? Yine Avrupa'da bir derbi heyecanı yaşanabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı?
Ee, uzak bir ihtimal olsa da var. Şöyle, Beşiktaş da bundan sonraki üçüncü tur maçını geçerse o da çeyrek finale kalacak. Fakat çeyrek finalde eşleşme ihtimalimiz yok çünkü dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlarla eşleşeceğiz. Ancak çeyrek finali geçersek yarı finalde karşılaşma ihtimalimiz olabilir. Ee, dilerim öyle de olur. Oraya kadar çıkarız ve yarı finalde ya da finalde Beşiktaş'la eşleşiriz. Özellikle finalin bu şekilde olması e, Türkiye için çok büyük gurur olur. Yarı finalin ya da finalin e, Türkiye'ye iki maçı da Türkiye'ye taşımış oluruz ve Türkiye'de iki Türk takımı final oynar. E, umarım böyle olur. E, gerçekten çok zor. E, çok iyi hazırlanması lazım iki takımın da. Ve de seyircilerimize çok ihtiyacımız var. Sahamızda oynadığımız maçlarda özellikle seyircilerimize çok ihtiyacımız var.
Peki Gökhan Hocam, şimdi Avrupa'da çok iyi Galatasaray Medical Park. Lige döndüğümüz zaman ama aynı başarı grafiğini yakalayamadı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bir öncelikli olarak şuna bağlıyorum. Ee, biz çok tecrübeli, iyi oyunculardan kurulmuş bir takımız. Kendime güvenimiz, kendimize güvenimiz olağanüstü. Ee, Bursa maçını diyemeyeceğim ama Konya maçında bir kere Konya'nın enerjisini hesaba katmadık. Bu kadar tecrübeli olmamıza rağmen böyle bir hata yapmak affedilmez bir şey. Ee, Konya düşmemek için oynuyor son üç sırada ve yaralı aslan misali e, önüne gelene saldırıyor. Bunu konuştuk ama kafamızda bunu tam olarak demek ki yerleştiremedik maçtan önce ve onların ekstra enerjisinin olacağını hesaba katamadık. Ee, hakikaten çok iyi oynadılar. Topu düşürmemek için olağanüstü mücadele ettiler ve bence hak ettiler. Biz çünkü aynı mücadeleyi kendi sahamızda gösteremedik. Bir de dediğim gibi çok tecrübeliyiz. Çok fazla kendimize güvenimiz var ve şöyle düşünüyor oyuncular tahmin ediyorum. Ben ne kadar bunu yıkmaya çalışsam da, kendi içimde de yıkmaya çalışsam da ben de bazen böyle düşünüyorum. Ee, nasıl olsa biri çıkar oynar ve kazanır. Yani sadece Cero oynasa ve öbürleri ona yardım etse kazanabiliriz. Ya da Vesna oynasa sadece Arzu ile beraber kazanabiliriz gibi düşünüyoruz ama e, karşı tarafın ekstra enerjisini hesaba katmak lazım. Bir kere Galatasaray'a karşı oynuyorlar. Bizi yenmek istiyorlar. Artı puana ihtiyaçları var. Düşmemek istiyorlar. Bunların hepsini bir araya topladığınızda karşınıza Konya'yı tek tek değerli, çok özür dilerim. Tek tek E, böyle çok güçlü bir takım değil ama bu şekilde bu ruh haliyle oynayınca çok güçlü bir takım çıkıyor ve biz bunu e, öngöremedik ve bence affedilmez bir hata yaptık. Bursa maçı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bursa'da çok eksiktik. Bursa'da çok iyi oynadı. Hak etti zaten ligin dördüncüsü. E, ben bundan sonra böyle gitmeyeceğini söylemek, ifade etmek istiyorum. E, şu anda takımı da oldukça değiştirdik. Daha iyi gideceğini umut ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bu haftada e, pazar günü Dicle Üniversitesi ile karşılaşacaksınız.
Evet.
Aslında birazcık bu biraz sizin için bir dönüm noktası olabilir.
Evet. Evet.
Ee, hiçbir zaman olumsuz düşünmemek lazım. Her şeyi olumlu düşünmek lazım.
Evet.
Ee, röportajlarımız bu kadar. Ee, Faruk Muskan, hepinize iyi yayınlar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz Özlem.